Canlar selamlar. Bence bugün GTA Long Night Liberty City modunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. GTA Long Night'in Liberty City'ye geçen zombi moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümde zaten gerekli tanıtımları, açıklamaları yaptım. Hatta açıklama kısmında linki var. İndirir oynarsınız. Detayı da yazdım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Marauders are unlocked to just give us cover. Oo şey, yağmacıların galiba şeyini aldık. Erzaklarını aldık. Ve bu aracı koruyacağız bildiğim kadarıyla. Tamam, sıkmıyoruz. Canı da zaten sağda.
You drive like shit, numbnut.
Gel bakalım, şu anda bir şey yok. Sadece zombiler var. Ve derken sağ. Devam. Hızlıca. Oo, dur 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 dur. Eyvah ya, sıkamadık bunlara. Tüh ya. Devam et kanka. Oo. Tam o şoförsüz kaldı. Bu da şoförsüz kaldı. Bana sıktı. O da şoför silahsız kaldı. O zaman ben önden gidiyorum kanka. Ben önden gidiyorum. Senin için yolu açıyorum kanka. Mahsur olmazsa önden gidiyorum.
You evil man.
Vallahi önden gittim ha. Bunların şoförleri nerede?
What you doing?
Oğlum dalga mı geçiyorsun? Ben buradaydım ya. Bas lan. Araçları burada, kendileri yok ya. Gel lan. Bana sıkacaklar sıksınlar. Sana sıkmasınlar. Hadi lan. Lan hadi bas bas. Biraz atılgan ol oğlum. Ha, Joyce'in geldik mekana vallahi. Bu mal da inatla takip ediyor. Ha vallahi geldik ha. Güzel. Hemen kayıt. Crash mreş bir şey olmasın. Bu gas station, yani gas run bölümü vardı hatırlarsınız. Long Night hani benzin almaya gidiyor dönüşte motorcu. Aynı o bölüm lan. Yani bölümler benzer yani Long Night'la. Bu bölüm neymiş? O bir silah çalıyorlarmış. Yağmacılar. Ama kimden çalıyor? Benden çalamaz. Süleyman Çakır gibi kimse benden çalamaz.
Yo, Ese, what are you doing driving like that?
Eyvah. Baba vurdum seni. Oo, M60. Lan ananın piç. Kanka alsana tap. Heh, al ya. Bakma öyle oğlum. <laughs> Oo, backup destek çağırdılar. Daha da fazla geldi. Gel gel. Oğlum. Oğlum kafa mı yapıyorsunuz benle? Oğlum kafa mısınız ya? Ya başlarım size birader ya.
Hey!
<laughs> Kanka niye toplamıyor? Bu silahsız mı kalmış? <laughs> Abi bir tane kaldı. Onu da vurmam lazım. Tamam çekil. Allah belanı versin. Nereye gidiyor lan o? Nereye lan Kostik? Hepsinden kurtul diyor. Ama bunlardan demiyor herhalde. Araçlardan kastediyor. Bu peşimizdekiler hariç. Backup'lar hariç.
Oğlum backup hala gelmeye devam ediyor. Ben anlamadım ki bu işi.
Give me a break.
Hos. Seri. While you come up with a plan to get out of here. Buradan gitmek için plana odaklanırken vararken diğer survivor'lar, hayatta kalanları bulabilirsin, görebilirsin. Öyle bir şey dedi. Tam okuyamadım. Şunu da kaydet. Şimdi şu kırmızıya girelim. Ne olay? Blackjack. Ne oluyor lan? Kabus diyor. Kendi güvenliğini taradı, ihanete uğradı. Ha, bu diğer hayatta kalanları oynuyoruz. Okey. O zaman şu testleri alalım kanka. Zombilerden sıkıntı yok ya. Gelsinler onlar da. Şu testereyi almam lazım ama bak. Geri zekalı çıkamıyor şuraya. Geri zekalı. İmbesil. Lan çıksana şuraya. Mal. Tam bir mal. Bak tam bir mal. Oğlum şuraya çıkamıyor musun ya? Ciddi misin ya? Abi durumu kötü bunun ha.
Oya ubica.
Senin ananın. Abi what the fuck ya, şuraya çıksana. Oha oha, şuraya çıkamıyor ya.
I'm a lunatic.
Ölecek ölecek, geri zekalı ölecek ya. Allah'ım ya salak ya. Al şunu ya. Şuraya, oraya çıkamıyor, şuraya çıkamıyor ya. Oğlum çık şuraya ya. İnsanların asabını bozma ya. Çık şuraya. Mevzu ne demişti? Start the brief kanka. Simsiyah okumuyor ki hiçbir şey. Öldüreyim bunları, öldüreyim. Tatmin edecekse benim bunları öldürmem. Öldüreyim. Aa vallahi kırmızı bir şey çıktı lan. Hepsini öldüreyim bari. Yarım kalmasın. İşimi yarım bırakmayı sevmiyorum. Ha, babacık eve gider diyor. <laughs> Ev nerede? Dur streç'i alalım ve gidelim. Limuzinle gidiyoruz hem de. Limuzinle. Böyle big cojones meselesi anlatabiliyor muyum yani? Aç lan.
Ev nerede lan? Lan bu dingilin evi nerede? Kasino mu? Kasinoda mı falan mı evi? Nerede bu? Ha lan kasino demiş. O önünü kim kapatmış öyle? Kendi güvenliğimiz tarafından ihanete uğradı falan diyordu. Peki ben oraya içeriye nasıl gireceğim? Silahım yok. Ama biliyorum aslında içeri girmeyi. Silahları biraz geç alıyorsun kanka. Niye böyle yapıyorsun? Kendi güvenimizi öldürme vakti mi? Aynen öyle anasını satayım. Onu bile vurdum anasını. Sık. Oo, bunda kalaş var. Öldün mü lan? Abo. Ya abi. Mermi değiştirme ya. Yukarıdaki de sıkıyor. Oha, çatıdaki de geldi ya. Ola çatıdakini vurdu. Sık. Sık şuna ya. Mouse DPI'ne var ya şimdi. Sıksana kanka. Abi mouse DPI çok korkunç. Abu.
You want some more?
Abi mouse DPI korkunç diyorum, kimse inanmıyor ha.
Oyuna bak, sürpriz yapıyor bana. Oyuna bak, bana sürpriz yapıyor oyun. Oyun resmen bana sürpriz yapıyor ya. Oğlum bak canımız az, sakın daha adam çıkarma. Sakın. Adam adam çıkarma abi, istemiyorum adam falan. 47 can.
Your face does not look good. You put me in a bad mood.
Abi can mecbur. Hadi ne ödemişsin lan daha önce? Ha, payını daha yeni ödedim ve dünyanın sonu geldi diyor. Ne şans ama diyor. Ha. Abi DPI çok korkunç ya. Bir tane daha görev gelir herhalde. Oğlum bak bu müziklerden telif yiyeceğiz bak. Oo. Lan oğlum bak telif yiyeceğiz diyorum, dinlemiyor lan. Allah'ım telif yiyeceğiz lan. Allah'ım şu radyoları ben niye kapatmadım? Şu radyoları kapat ya. Şu başlayacağım radyosunu ya. Oğlum ne oluyor? Ha şöyle. Çok güzel. Sen gelmeye devam et. Kardeşimin cesedi. Kardeşim cesedine şimdi başlayacağım ya. Oha, yanındaki zombinin kafasını uçur şerefsiz.
You want some of us?
Kaç tane var abi? Hay kaç. Abi sizinle uğraşamayız bak diyorum. 47 canım kaldı. Şimdi bunun hesabını kim verecek? Hani bir şey oldu yok. Bir şey oldu yok. Bir şey mi yapacağız? Kardeşin cesedi nerede oğlum? Ya şimdi denize menize düşeceğiz. Bir şey olacağız. Var ya, çıldıracağım ya sonra. Abi göreve girmiyor ki. Ha, hiçbir şey oldu yok. Tamamıyla saçmalık bu. Hiçbir şey yaptığı yok yani. Oldu yok. Herhalde araç falan getireceğiz herhalde. Bir deneyeyim bakayım. Ne bileyim yani. Bir şeyler deniyoruz işte. Yemedi.
Slow your ass down.
Abi simsiyah okunmuyor bir ya. Şaka gibi ya. Bunlar da pasta suya düşüyor gelip. Ah, ne yapacağız abi? Şimdi bak. Hakikaten ben sinir olmaya başlıyorum. Hakikaten sinir. Nereye gittin be oğlum? Bir dur, şunu bir çıkaracağız ya. Bir dur ya.
I'm in here in bad mood.
Basıp gidiyorsun ya.
I'm not really happy about this.
Zombiler de dibimde. Bas şunu bas. Yukarı yukarıya bas lan şu arabayı. O.
Yani görevi bana söylemiyor ki. Ne yapacağımı da söylemiyor. Caner herhalde bu arabayı çıkarmak mesele oraya ama lastikte patlak olduğu için öyle kolay kolay çıkmıyor. Dur bakalım, o kırmızı yere getireceğiz. Hakikaten ceset var lan arkada. Hakikaten lan bunu getiriyormuşuz ve az önce ben doğru işi yapıyordum ama failledik derken nasıl sıkıyorlar bak. Kaptanın kabine girmenin yolunu bul. Kaptanın kabinini şimdi. Bak. Mouse DPN'e kurban gideceğiz yine. Ölmedi ki lavuk. Şerefsizler! Evet, pür dikkat. Çalışma sergiliyoruz burada. Bak. Şurada pusan şerefsizler vardı. Pusucular, pusucular nerede pusucular?
What's wrong?
Başka var mı? Buraya nereden çıkıyoruz? Ya oğlum. Keşke nasıl çıkacağımı da göstersen şuraya. Arabayla mı çıkıyoruz? Neyle çıkıyoruz yani? Oğlum indirirler ya.
That pavement.
Bu nedir ya? Ya böyle bir şey yok. Şaka gibi ya. Çık şuraya, çık taksici. Osman Aga çık şuraya. Ha bu sefer oyun donmadı. Hiçbir şey bırakmamışlar ha. Dedim oyun orada kırışık atıyor. Kronik falan sandım yani. Hemen kayıt.
Heh. Neyse. Her neyse canlar. GTA Long Night Liberty City'nin ikinci bölümden bu kadar. Her şeyi böyle tek bölümde de sığdırmayalım tüm görevleri. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirimleri açarsanız sevinirim. Reklamları da izlerseniz sevinirim. 3-5 bir şey kazanmak için. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.